Hangi indirim kanalından herkese selamlar, sevgiler. Herkese bereketli ve mutlu haftalar diliyoruz. BİM yirmi altı Mart Salı günü resmi kataloğu çıktı. Gıda ürünlerinde çok güzel indirimler var. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Çok teşekkür ederim. Uzatmadan ilk ürünümüze geçiyoruz. Keyifçe ekonomik Antep fıstığı üç yüz gram yüz kırk iki elli. Nutella susamlı fıstık yüz yetmiş beş gram yirmi dört elli. İçim az yağlı yoğurt bin yedi yüz elli gram elli dokuz elli. Peysan taze peynir çeşitleri biberli ve sade olmak üzere adet fiyatı yirmi dokuz elli. Aknaz'dan yarım yağlı tost peyniri bir buçuk kilogram iki yüz kırk dokuz lira. Fitomer yağ çeşitleri Hindistan cevizi ve sarı kantaron yağı yüz miligramlık paket halinde otuz dokuz yetmiş beş. Api damla karamürverli propolisli doksan dört elli. Saygın kaynak tuzu on iki elli. Mayonez iki yüz on beş gram yirmi sekiz elli. Activa probiyotik şat ahududulu ve hibiskus seçeneğiyle adet fiyatı on üç elli. Altın Kılıç orman meyveli kefir bir litre kırk yedi elli. Erpiliç sarma bir kilogramlık yetmiş dokuz lira. Danet füme dana kaburga yetmiş gramlık kırk beş lira. Danet sucuk dilimli üç yüz gram yüz on dokuz lira. Şahin çemeni sıyrılmış dana pastırma seksen gram seksen beş lira. Namet soslu döner üç yüz gram seksen dokuz lira. Performans süzme peynir yarım kilogramlık elli dokuz elli. Kerem laktozsuz labne yüz seksen gram yirmi dokuz elli. Gündoğdu Kars kaşarı iki yüz elli gram yetmiş beş lira. Dost probiyotik süzme peynir yarım kilogramlık altmış dokuz elli. Nesquik kakaolu süt altılı altmış beş lira. Yemeli Kırklareli beyaz peynir yarım kilogramlık yüz otuz dokuz lira. Yelken ezine peyniri üç yüz elli gramlık doksan dokuz lira. Eker probiyotik yoğurt dokuz yüz gramlık otuz dokuz elli. İçim yüzde beş yağlı süt bir litrelik yirmi bir elli. Sek süt bir litre otuz iki elli. Pınar organik süt bir litre otuz dokuz elli. Binvezir tam yağlı yoğurt bir buçuk kilogramlık kırk dokuz elli. Eti Burçak tahıl patlaklı kakaolu bisküvi üç yüz elli bir gram otuz yedi elli. Destan baharat çeşitleri yirmi iki yetmiş beş. Kellogg's Coco Pops çikolatalı mısır ve buğday gevreği tanesi yedi yüz gram seksen iki elli. Uno pasta keki kakaolu ve sade seçenekleriyle adet fiyatı elli dokuz elli. Mezet revani çeşitleri portakallı, haşhaşlı kırk beş lira. Öncüller kuşburnu marmelatı dokuz yüz otuz gram kırk beş lira. Noga'dan kakaolu fındık kreması altı yüz elli gram seksen dört elli. Eti Etimek üçlü altmış dokuz elli. Dabne kuvertür kırk iki elli. Yine Dabne'den pul çikolata beyaz ve gold seçenekleriyle yirmi dokuz elli. Çift renkli damla çikolata yüz gramlık yirmi dokuz elli. Pul çikolata sütlü ve bitter seçenekleriyle yirmi dokuz elli.
Dark kakao yüz gram otuz beş lira. Sade kek karışımı dört yüz elli gram yirmi yedi elli. Pudra şekeri kilitli yüz elli gram on dört yetmiş beş. Instant maya beşli on dokuz yetmiş beş. Karbonat beşli beş lira. Revani beş yüz gram otuz dokuz yetmiş beş. Triliçe çeşitleri karamel soslu üç yüz on beş gram, çilekli üç yüz altmış gram kırk dört elli. Krem şanti üçlü paket elli altı lira. Pasta kreması vanilinli yirmi dokuz lira. Pirinç unu yüz yetmiş beş gram on sekiz yetmiş beş. Bugünkü indirim videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yarın yeni videoyla görüşmek üzere. Hayırlı günler dilerim. Hoşça kalın.